Birinden çok hoşlandınız veya biri sizden çok hoşlandı ama aynı dili konuşmuyorsunuz. Şimdi gönül aynı dili konuşmak istiyor, dil izin vermiyor. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Artık Samsung Galaxy ile bu durum çok kolay. Interpreter diye bir uygulaması var ve bu uygulamada simultane tercüme edebiliyor. Sercan, benim çok hoşlandığım sarışın bir kız ol böyle çok güzel, tatlı.
Bana bir tane Amerikan sarışın kız ismi.
Jessica.
Sana hep bahsettiğim yerler işte buralar Jessica.
Merhaba Jessica, bir soda limon alabilir miyim?
Jessica, can I have soda lemon?
Do you got any money?
Hiç paran var mı?
Şimdi benim tanıdığım amcamın oğlunun çok güzel bir kebap restoranı var. Akşam oraya gidelim. Ben bir sofra kurayım. Sana gönlümdekileri tane tane anlatayım Jessica.
My uncle's son, whom I know now, has a very nice kebab restaurant. Let's go there in the evening. Let me tell you what I have in my heart, Jessica.
I am vegetarian. Az önce kullandığımız Samsung'un bu özelliği ayrıca internet olmadan da çalışıyor. O yüzden dünyanın neresinde olursanız olun, bir Jessica gördüğünüz zaman
Ya da bir Hamdi gördüğünüz zaman.
gidip bunları kullanabiliyorsunuz.